Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün 3 kilo fasulye aldım. Dolaba nasıl koyulur, nasıl koyduğumu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen yapımına başlayalım. Fasulyelerim çok güzelmiş. Şöyle ben biraz içi dolgulu seviyorum. Çok güzelmiş, çok beğendim. 3 kilo aldım. Yıkadım tertemiz. Şöyle tek tek yıkadım arkadaşlar hepsini. Çok güzelmiş. Küçüklerini ikiye bölüyorum. Büyüklerini 3'e 4'e bölüyorum arkadaşlar. Böyle fasulyelerimi kırdım. Şöyle kenara alalım. 6 tane de şöyle bir de yarım domatesim vardı. 6 tane de domatesimi soydum kabuklarını arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir küp küp, çok küçük olmayacak şekilde zaten eriyorlar. Arkadaşlar beni buraya kadar takip ettiyseniz, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Küçük de olsa yorum bırakmanızı. Sizlerin destekleri beni mutlu ediyor. Az bir amacıma ulaşmam için çok az bir şey kaldı. İnşallah sizlerin destekleriyle amacıma ulaşacağım. Hemen ocağıma tenceremi aldım. Şöyle 3-4 kaşık kadar da sıvı yağımı koyuyorum. Domateslerimin de yarısını koyacağım. Tencere sanki hepsine çok fazla gelir gibi geldi. 2 tencerede yapacağım arkadaşlar.
Hiç beklemeden domatesin üzerine fasulyelerimi koyuyorum. Bu yeterli. Bir tencere daha yapacağım. Karıştırmadan tenceremin altını kıstım. Çok fazla pişirmeyeceğiz arkadaşlar. Fasulyelerin rengi dönünce tamamdır bizim için. Şimdi tenceremin kapağını kapatıyorum. Arkadaşlar şöyle bir karıştırayım. Zaten içindeki domatesler erimiş. Çok değil, bir 5 dakika kadar durduktan sonra ocaktan alacağım. Tepsime döküp soğutacağım ve poşetlerime dolduracağım. Söylediğim gibi arkadaşlar, sadece renginin değişmesi yeterli. Şöyle bir 5 dakika daha bizim için yeterli olacak. Ocağımı kapatıyorum. Fasulyelerim yeterli. Çok güzel bir kıvam aldılar. Şimdi şöyle arkadaşlar, benim en sevdiğim yöntem bu. Bu şekilde koyuyorum. Birkaç kere bazı yöntemlerle denemek amaçlı birkaç poşet koydum. Ama ben bu şekilde alıştığım için bu yöntem daha lezzetli, daha hoş geliyor. Bu soğuduktan sonra poşetlerimize dolduracağız.